Yunan dünyasında yarışmacıların bir ödül için yarıştıkları oyunlara agon adı verilirdi. Agonlar büyük bir kısmı bir tanrı veya kahramanın koruyuculuğu altında düzenlenen çeşitli etkinliklerin gerçekleştiği halk festivallerinin programlarında yer alırdı. Agonlar çeşitlerine göre üçe ayrılırdı. Bedensel beceri ve sportif faaliyetlerin yapıldığı yarışmalar, at ve atlı araba yarışları ile müzik ve şiir yarışmaları. Eski Yunan dünyasında en iyi bilinen agonlar Olimpiya oyunlarıdır. İlk kez milattan önce yedi yüz yetmiş altıda Olimpiyada düzenlenen oyunlar milattan sonra dördüncü yüzyılda yasaklanana dek her dört yılda bir tekrar etmiştir. Roma İmparatorluk döneminde ise geleneksel Yunan agonistik festivallerine karşı ilgi artmış, özellikle de imparatorluğun doğusunda bir agon patlaması yaşanmıştı. Roma hakimiyeti altında doğudaki kentler Yunan kültürü içi bir sığınak haline gelmeye başladı ve buradan agon geleneği yerel festivallerle devam ettirildi. Anadolu kentleri kısmen dini, kısmen de politik unsurlara bağlı olarak yoğun bir şekilde agonlar düzenlemişlerdir. Kentlerde düzenlenen agonlara ilişkin tipler taşıyan sikkelere agonistik sikkeler adı verilir. Anadolu'da pek çok kentin sikkesinde agonlara dair bilgiler elde edilmektedir. Mesela Bifinya bölgesinin önemli kentlerinden Nikeia'nın çeşitli agonlara ev sahipliği yaptığı bilinmektedir.